Ya sabır, çok zor insanın sevdiğini haykıramaması. O koskoca aşkını bir hoşça kala sığdıramaması, veda ederken içinin sızlaması. Ya sabır, her şeyin ilacı ama bir gün bu ilacın da tarihi geçebilir gönlümün sultanı. Meyvesi tatlıdır, iyi bilirim, bende var unutamadığım bir anısı. Sabır, sabır çok acı. Ya sabır, selamet ve saadet evinin anahtarı, her bir musibetin şifası, yüzünü ekşitmeden sindire sindire yudumlamaktır acıyı, kuvvetin bir başka adı. Ya sabır, hepimizin vardır bir dur noktası, kimimizin de sınırları, sabredenlere ancak hesapsız olarak ödenecektir mükafatları. Mutlu sözcüğü üzüntüyle dengelenmemiş olsaydı, yitirirdi anlamını. Mutlu sözcüğü üzüntüyle dengelenmemiş olsaydı, yitirirdi anlamını. Ah, ya sabır, ya sabır, ya sabır.